Ve selam. Kim var karşımızda? Cücüğün cücüklerinin alınmasını <laughs> diyeceksiniz. Cücük. Cücükçüm. Cücükçüm. <laughs>
Cücük. Cücek.
Yoğun bakımın içine koyacağım. Cücüğün uyanışını izleyin istiyorum. Cücük. Bak o kedi nasıl sevilir var ya. Aha böyle sevilir bak. Bu bir sarman mı? Sarmanları dile getiriyorum. Değil mi? Çok güzelsin. Buram buram testosteron kokuyorsun.
Ya. Korkuyorum.
Allah'ım babam var ya isyan etmekte çok haklı. Testislere bir baksana. Sabahtan beridir içimde bunun kriptorşit olduğu gibi bir his var.
Yap.
Sanki iktidarsız sapıkmış gibi bir his var içimde.
Basın girelim hadi.
Bence tek testis var.
Nesine kahvesine vereceğim mi?
Kahvesine.
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam, ben de diğerinden kullanıyorum. <laughs> İkisi de var.
Allah cezanı.
<laughs> Bu sayende kahve içeceğim. Bu arada
Ben geldim artık.
Ver.
testisler güzel. Büyük, iri.
Testisler güzel. Beton yetmez diyor cücük abla.
Vallahi duvara vursa duvarı deler.
Annem ablan iyice bozuldu. Çoluk çocuk izliyor bizi.
Öyle şey olarak değil canım.
Ağız sağlığı çok iyi değil. Bunu bir konuşmamız gerekiyor. Hatta bir fotoğraf çekelim. Adam testosterondan oluşuyor demek ki. Kalbi atıyor. Heh.
Ne kadar...
Bak gel bak, siz de buradan nah böyle görün bak. Açtım. Şöyle çeksene. Bu çocuk da sanki bana VBC düşün çıkacakmış gibi bir his var.
Viral bir hastalık yaşamış olabilir mi? Sokaktan geliyor kesin.
Lenf yumruları şişkin değil, sağlıklı. Tut ablası.
Erkek ya.
Bir şey diyeceğim, bir de pipiyi bir açsana.
Çocuğun özeli kalmadı Doruk bak.
Pipiyi bir aç. Aç pipiyi bir. O pipi burada görünecek. Dikenleri gösterebilir misin? Bak penis dikenleri görünüyor mu orada? Umarım görünüyordur.
Görünüyor.
Evet şu an görünmüştür.
Çıkar.
O penis dikenleri bu çocuğun kızgınlığa girdiğini gösteriyor.
10 günlük.
Kanını alalım. Bütün kısırlaştırmanı senin hikayeleştirmek istiyorum. Ne diyorsun bu işe?
İzin aldın mı benden Doruk? Özel hayatınla ilgili.
Çukur'dan izin aldım. Bir şey yok lan, büyütme bir şey yok. Bu videoda cücüğün cücüklerinin alınmasını <laughs> diyeceksiniz.
Cücük kadar kalacak en son. <laughs> Ay ne kadar kötü hekimleriz biz.
Akşam pilav yapayım mı sana?
Ağlıyor.
Kurban olurum, çok akıllısın.
Aa, bıraktı kendini. Bayıldı.
Vallahi.
Bayıldı. Aa.
Gördün mü?
Aa, bayıldı. <laughs>
Ya böyle kedi buldun mu var ya, böyle alacaksın bunu böyle.
Seveceksin.
Şöyle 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 seveceksin. Erkek kedinin koku bırakmasına çözüm var mı bu arada? Onun da bir cevabını vermiş olayım. Var. Kısırlaştırabilirsiniz. <laughs> Ama evde yapamazsınız. Geçmişte iğne yutma vakası var. Endoskopiyle çıkarılmış bu arada. İyi de olmuş. İyi ki operasyona girmemiş. Sahibi de ağzından sarkan ipi görmüş. Tuttum diyor. Böyle gelmeyeceğini anlayınca diyor direkt veterinere koştuk diyor. Tamam tamam. Tamam yat hadi yat, tamam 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 müdür.
Şöyle çizerek göstereyim. Hazır. Şimdi WBC rakamımız beyaz kan hücrelerimiz.
Evet.
Bu rakam ne kadar aşağıya doğru düşmeye başlarsa bizim için bağışıklık düşüyor anlamına gelir. 8.2 oldukça iyi. 5.5 ile 19.5 arası olması gerekiyordu.
5 ile 19 arası.
Burada bir problemimiz yok.
Okey.
Kız olacaksın bugün. Anne. Oy, Sevgi ne yapacak sana? <gasps> Şerefsiz Sevgi. Ay, ne yapacak bu çocuğuma? Bence erkek olduğun dakikaların tadını çıkart. Sevgi 5 dakikaya geliyor.
Bu pozlar ne ya? <laughs> Ay annesinin aşkları.
Oynaştığımızı nereden çıkarttın? Ayrıca karımla oynaşamaz mıyım? Hadi cücüğü tutmaya gidelim.
Ama benim oğlumun doldurma fabrikası yok. Benim neden oğlumun doldurma fabrikası yok?
Allah'ım yarabbim. Millet akıllıya hasret, biz deliye.
Hayır, millet deliye biz akıllıya.
Millet akıl... Aa pardon, ben ters söyledim bu sefer.
İrfan.
Sevgi normalde atasözlerini karıştırırdı. Anneciğim, erkekliğin son dakikalarını mutlu mesut geçirebildin mi? Den den de den. Den den de den. Den den de den. Den den de den. Den den.
Acaba niye mehter marşı? Dur dur dur.
Bu mehter marşı mı?
Olmadı.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Cenaze marşı. Cenaze marşı kimindi ya? Mozart'ın mıydı?
Godfather'ın. Yok, hepsini birbirine soktuk şu an.
Mozart.
Dur, merak ettim. Hemen bakmam lazım. Cenaze marşı kimin? Chopin'miş lan.
Chopin. Bu kadar da cahilim şu an.
Evet. Cenaze marşı Chopin'e aitmiş. Frédéric Chopin. Annemden gelen mesajı okuyacağım size. Ana! <gasps> Ben lan. Bu da annem. Aşkım. Anneme saçmaladığım fotoğrafları gönder diyorum. Bütün karizmatik fotoğraflarımı gönderiyor.
Ay güneşe benziyordu ha. Güneş sana benziyor daha doğrusu.
Bak bu ben. Bu da ben. Ulan var ya.
Prensip ellerinde.
Bu anneannem. Ha bir dakika, hatlar karıştı. <laughs> Ay kız gel hadi albüm bakalım. <laughs> Şöyle ikisinin de şöyle saçmaladığı fotoğrafı görünce saçmaladığım fotoğrafları anne gönder dedim. Annem bütün karizmatik fotoğraflarımı gönder. Ana!
Aşkım. Bak bu iki fotoğrafı yan yana koyuyorum. Bak şimdi dur dur dur.
Aynısınız ya. Aynısınız. Lan oğlum.
Aynı lan. Bir bunun safar <laughs> yamuk. Vay arkadaş be. Geçiyor yıllar. Hadi cücük. Cücükçüm. Cücükçüm. <laughs> Cücükçüm. Cücük. Ay. Ya şey gibi olsaydım. Nusret gibi sunsaydım kanalı. Cücük. <laughs> Cücük. Cücük ağzını yüzünü yerim senin, tamam mı?
Bu arada gelecek o. Bu gelecek, haberin olsun.
Oh. Oh. Ama ağzın çok kokuyor biliyor musun? Cücük. Cücük. Son dakikalarını yaşadın mı erkekliğin cücük?
3.2.
Ama çok güzel bir kedi değil mi? Şuna baksana. Hiçbir sarmana benzemiyor.
Çok tatlı. Şimdi göreceksin sen içinden çıkan sarmanı. 3.2. Aşkım tadına bakma.
Isırmaya izin veriyor. 3.2, 3.5, 2.8, 2.7, 2.6 falan. 2.6 tamam.
Salak muamelesi yapıyoruz birbirimize burada.
Şimdi ne yapıyoruz? Enjektörü elinden bırakıyorsun, telefonunu alıyorsun ve bize güzel YouTube küçük resimleri çekiyorsun. Çünkü şu şerefsiz kamera, size söylemedim, ışık dengesini çok bozuyor. Fotoğraf çekemiyorum içinden.
Cücük.
Cücük, cücük.
Annem bu ismi çok mu aradılar sana? Cücük. Cücük.
Cücük konuya
Ya seni yerim cücük. Bana bak.
<gasps>
Anca o kadar oldu.
çektin mi şeylerimizi de?
Çektim şeylerinizi. <laughs> Tamam canım. Şimdi yapacağım, abinin elini ısıracaksın, tamam? Anlaştık mı?
Hiç öyle şeyler yapmayacaksın. Bak şuraya doğru kaçacaksın, tamam mı? 3, 2, 1. Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Aferin oğlum. Beklediğimden uslu durdu bu arada.
Sen niye bu kadar kokluyorsun? Bizim seni koklamamız lazım. Her yerin testosteron kokuyor. Çok güzelsin ama.
Kendim gibi kokan arıyorum.
Çok güzelsin.
<laughs> Doruk sen de mi kısırsın diyor. Oğlum senden gelmiyor mu?
Yayınladığımı düşünsene. Şunları unutuyormuşum. Bu konuştuklarımızın hepsi yayınlanıyormuş. Şu tavırların falan hepsi yayınlanıyormuş. Şu an kazara kendimi değil de seni yayınlıyormuşum mesela.
Oha. Oha.
Mesela bir an unutuvermişim. Yanlış videoyu yayınlamışım.
Kocam da kocam. Kocam.
Haydi şimdi operasyon sonrası görüşürüz. Çocuk karanlık odada uykuya alınmıştır. Sevgi cücüğü operasyonu aldı. Görelim mi? Cücük uyuyor. Cücük. Yazık yazık, kaç yaşında kadın. Cücük.
Sevgi operasyona giriyor, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Kendine iyi bak.
Azıcık sohbet edelim.
Montaja gidiyorum. Burası çok karanlık. Karanlık yerlerde duramıyorum. Bak şimdi bak, hemen geliyor bak. Hayatta durmaz. Nerede? Samuray nerede? Samuray nerede? Ben Samuray'ın nerede olduğunu biliyorum. Samuray. Kızım. Kesin burada. Yoksa var ya şu an nasıl patladım ha. Aha orada. <laughs> Samuş. Ne yapıyorsun orada? Reklam yazmak zorunda mıyım ben şimdi ya? İsmini vermiyorum. Instagram'da çok verdim ismini. Çok güzel bir yatak. Bilginiz olsun. Yani reklam yapmış sayılmam şu an adını vermediğim için. Ama çok güzel bir yatak. Instagram'da reklam yazdığım için adını veriyorum bol bol. Artık Instagram'dan da takip etmeyenler de kendi bilir yani. Sevgi cücükleri almış. O zaman bize de çekmek düşer. Artık ışığı açabilirim. Sevginin bir şey diyeceğini sanmıyorum. Almışsın cücükleri.
Oo, çok kan. İş bitti. Üstümü çıkardım. <laughs>
Oy, kanamış. Kan var burada.
Hiç kansız olacak demedim. <laughs>
Bebeğim.
Sen niye geldin şimdi?
Senin uyanışını çekeceğim bunun.
Ha, sevmeye geldi.
Evet, sevmeye.
Yardım da etmiyor ya.
Sadece sevmeye geldim. Buraya mı koyacaksın?
Oraya koyacağım.
Tamam, sana yardım edeyim.
Kamerayı koy, kendi şey yapar. Uyanırım.
Yardım ediyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Ben de bakıyorum hadi.
Gözlerin açık olduğuna bakmayın. Hiçbir şey görmüyor şu an. Hiçbir şey hatırlamayacak. Duymayacak.
Travma yaşamayalım değil mi?
Düşünsene.
Bir şey yaşıyorsak.
Anestezi altına almadan bir canlıyı kısırlaştırdığını.
Hı.
Kedi için demiyorum yani, insan için. O insan için ne kadar büyük bir travma lan. Acaba böyle bir işkence stili var mı savaşlarda falan? Oha! Düşündüm de şu an ay acıdı. <laughs> İzleyen bütün erkeklerin acıdı şu an, eminim. Yoğun bakımın içine koyacağım. Cücüğün uyanışını izleyin istiyorum. Kanalın bu kısmında vlog tarafı ve akademi tarafı diye ikiye ayrılıyor. Geliyor o da bu arada, yani ben şu an proje aşamasındayım. Güzel bir şey çıkartacağım. Çünkü her yer lay lay long video oldu anasını satayım. Yani ben böyle bir şeyi hedeflemiyordum. İçimizden birisi de çıkar, bir güzel güzel bilgilendirme videoları çeken insanlar da olur falan. Ben böyle eğlenceyle karışık yapmaya planlıyordum. Baktım olmuyor, orada da iş başa düştü. Ağzını
Antibiyotiğini unuttum. Girmeden önce yapardım.
burnunu yiyeceğim bunu.
Gerçekten aşkım sen benim en büyük yardımcımsın.
Kesinlikle. Bunun farkındayım zaten.
Görüyorsunuz hani.
Yardım etmiyor muyum şu an?
Ben var ya sen olmasan ne yaparım?
Ben olmasam bu dünya ne yapar?
Allah'tan Allah.
Bensiz bir dünya hayal edemiyorum ya. Şimdi götüne mi koymamı istersiniz başına? Bebeğim.
Sayaç kursana kaç dakikada uyanır?
İşte sayaçta kurmuş olacağım. Benim akıllı karım. Videonun dakikası belli olacak. Bence böyle. Aha böyle çok iyi. Beni duyuyorsunuz mu? Göz hareketleri falan ne güzel gelecek şimdi. Beni duyuyorsunuz mu onu da bilmiyorum da neyse. Cücük. Buradayım. Aferin. Bak gelin şimdi operasyondan çıkmış kedi tipini göstereyim size. Ne yapıyorsun anne? Bak serumları bitti. Saat 3. Annem 2 saat daha bizimlesin. Bak şimdi kapağı açacağım, ne yapacak? Hemen kaçmada değil mi gözün? Gözün kaçmada değil mi? Sanki oyalanıyormuş gibi yapıyorsun değil mi? Böyle yapıyor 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 yapıyor. Vırt diye zıplamaya çabalıyor hemen. Allah'ım bu ağzını yüzünü senin. Parçalar yerim. Kapatıyorum. Kapanıyor. <laughs> Sok kafan içeri. Cücük. Tipe bak. <laughs> Sok kafan içeri. Hayır yatacaksın. Bıyığın sıkıştı. Çek bıyığını. Oy. Oraya çiş yapabilirsin. Serumlar bitti ama akşam saat 5'e kadar çocuklar bizle. Çünkü eve gittikten sonra da yaşayacağı başka bir sıkıntı vesaire bir şey olursa diye olabildiğince tamamen stabile gelince konu kapandı dedikten sonra taburcu ediyoruz. Aa. <laughs>